Uç pazar açılanda nicedir kan ağlayan Türkmenin yarası sarılacak.
Herkes uç pazarın açılmasından çok memnun Yakup Bey. O uzun evlatları sayende birlik olacak.
O birlik daim kalacak Karasi Bey. Çatlak sesler çıkacaktır. Bilirim.
Yakup Bey'in kudretli sesi dururken çatlak seslere kulak kesilenler kendileri kaybeder.
Osman sana biadını sunmakta tereddüt eder. Onu demek istersin ha Yakup Bey?
Bir yanda birlik dururken hürlük davasına düşmek bizlere düşmandan daha fazla zarar verir. Osman'ın gözünü kibir dağlamıştır. Ya açacak ya da
Baba!
Gonca. Getirdin mi kızım?
Fermanı getirdim bey babam.
Muzaffer kızım. Gayrı kimse önümde duramayacak.
Aa.
Bey babam.
Hoş gelmişsin evlat.
Hoş bulduk bey. Hoş bulduk. Hazineye giden haritadır bey.
Vazifeni layığıyla yapmışsın ha. Var olasın.
Eyvallah bey.
Hazinenin yeri adım adım çizilmiş beyim.
Hazinenin yeri burası dersin ha. Sultan Mesud, Moğol'dan gizlediği hazineyi Konya'da değil, demek bu uçlarda saklamış.
Karameşe civarı. Ulu ağacın dibindedir.
Demek Karameşe civarı.
Edevi getirmedin evlat.
Ardıma bırakmadılar beyim.
Kimdir o?
Yakup Bey kızı Gonca Hatun. Haritanın bende olduğunu da bilir. Ama sade bu değil. Gonca Hatun oradaydı. Sultan Mesud ölmeden evvel mührünü kullanmış.
Ha.
O da ne ola? Ölüm döşeğindeki adama mühür mü attırır?
Aslan düşerse kurtlar tuttuğunu koparır Orhan Bey.
Sultanlığını tasdiklemek için belgeyi mühürlemiş. Yarın sultanlığımı ünleyeceğim derdi. Neyse, şimdi mühim olan bu hazinedir. Bu hazine Yakup Bey'in hakimiyetini kıracak tek şeydir. Alacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Emanet sadece can değil, devlettir. O da Germiyanoğlu Yakup Bey'e emanettir. Hepiniz Germiyanoğlu Yakup Bey'e biat bildirip ardında durasınız. Bu da size son vasiyetimdir.
Hep düşlediğim buydu beyim. Gayri tahta, hüküm de senindir.
Bunu ettik ama hak mı yemiş olduk baba?
Babandan başka bunu kim hak eder ki hakka girelim?
Benim ahlakı güzel, vicdanlı kızım. Bunu ben düşünmedim mi sanırsın? Ama iktidar için bazen her şey meşru kılınır. Hem diyesin bana güzel Goncam, bu topraklarda Germiyan'dan daha kudretlisi mi vardır? Kudret, sulhu sağlayandır.
Ben bu hamleyi yapmasam çok kan akacaktı.
Bilirim bey babam, bilirim. Ama bir mesele daha vardır.
Hayır değildir kızım.
Değildir baba. Osman'ın oğlu Alaaddin. Sultan Mesud ölmeden önce Konya hazinesinin haritasını ona bıraktı.
Niye ardına düşmedin Gonca?
Düşmez olur muyum bey babam? Elbette düştüm. Ama peşinde olduğumu fark ettiğinde hazinenin yanına varmadı.
Bu hazine Osman'ın eline geçerse beyler homurdanır. Ferman sizde ise hazine niye Osman'dadır deyin.
Buna engel olacağız. Ferman da bizim. Hazine de bizim.
Biz ne yaparsak yapalım mutlaka karşılık vereceklerdir. Bu yüzden tedbiri elden bırakmayacağız. Konur, Bayındır Bey'le birlikte karargaha gideceksin.
Buyurundur beyim.
Beyim ya pazar, Yakup Bey bizi bekler.
Beni bekleyecektir. Ama karşısında Malhun Hatun'u görecek. Alaaddin, sen de uç pazara gideceksin. Yakup Bey'den gözünü ayırmayacaksın. Attığı her adımı bileceğiz.
Buyurundur beyim.
Sana gelince Orhan,
Beyim.
hazinenin peşine sen düşeceksin. Ama belli ki onun peşinde olan yalnızca biz değiliz. Ardına düşecekler. Sakın ha, hazineyi almadan gelme.
Buyurundur beyim.
Herkes vazifesinin başına.
Mehmet! Osman ben sultanlık etmeden evvel hazineyi almak isteyecektir. Bir an bile peşini bırakmayacaksın.
Buyruk beyimindir. Önüme çıkanı ezip geçerim.
Öyle.
Destur var mıdır sultanım?
Gelesin kan yumaz.
Sultanım Remus. Dün gece Osman'ın sarayından kaçarken öldürülmüş.
İyi, iyi. Yaşaması lehimize değildir.
Osman'ın elinde olduğunu bilirdim. Ölmüş, yaşamış. Adımızı verdi de ne oldu? Osman'ın gücü yetti mi? Çektiği pusatı bana doğrultabildi mi?
Dilini tutmayan canından olur. Kanyımaz, Osman'ın alplerinden Cerkutay'ı bulup bana getirin.
Buyruğundur beyim.